Mini melekleri Hamza'ya oyun oynatıyor.
Hamza
Hamza say bakalım. Saklambaç.
11, 12, 21, 22, 30, 31, 40. Tamam, 40 tamam. Şimdi yakalamaya gidiyoruz. Hamza gel şimdi onları yakalamaya gidiyoruz hadi. Gel Hamza. Neredeler şimdi? Hamza neredeler? Gel gel Hamza gel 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 gel. Gel Hamza koş koş koş. Hamza koş. Neredeler? Bakacağız neredeler. Adem gitti ebeledi. Ben biliyorum Muhammed'in nerede diye. Oğlum.
Başım ağrıyor ya.
Bu var ya bu küçük diye var ya.
Evet.
Nereye saklanıyor bilmez ya. Oğlum var ya kesin bir yerden çıkacak. Vallahi billahi de kesin bir yerden çıkacak. Sen biliyor musun yerini?
Biliyorum.
Ha, sen niye söylüyorsun?
Gel Hamza.
Bak bir yerden çıkacak çocuk bak. Ben biliyorum bak bir yerden çıkacak. Ama nerede? Oğlum burada saklanamaz.
Ha, orada saklan.
Buradan saklanamaz değil mi? Acaba nerede?
Şunun arkasına baktın mı?
Baktım ya baktım.
Bu cam.
Baktım baktım. Yok yok.
Ha.
Burada olamaz. Burada var mı lan? Burada vardı lan. Ayakkabısı da orada.
Bak şimdi ne kadar saklanıyor.
Lan oğlum.
Kopart kurt var ha. Kopart kurt var.
Tamam.
Oğlum Muhammed var ya.
Çocuk nerede lan?
Ayakkabısı da burada. Topal kurt.
Tamam gel gel. Bak alıyor şöyle.
Ananı satayım.
Geç geç. Geçen burada saklandı ya. Bak bırak bırak bırak.
Evet.
Oraya beledim oraya.
Oraya mı benzin? Bitti. Hamza görüşürüz.